Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hırsızın Hayatı serisine başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. İsmimiz Angus Manson. Avustralya ülkesindeyiz. İlk önce bir büyüyelim. Yani yaşımız artsın. Erkek çocuğuz bu arada. Bizim arkadaşımız olmak istiyormuş. Tabii ki olur. Bu da bizim arkadaşımız olmak istiyormuş. Bu da olur. Cry. Ağlayalım. Tabii school. Bu arada hırsızın hayatı olduğu için az sonra hırsızlık yapmaya başlayacağız. Tamam. Şimdi başlayalım. Buradan buraya giriyorum. İlk önce böyle market falan soyalım. Paramız cash cash. Ama para kazanıyorsak benim için sıkıntı yok. Yapmaya devam edebilirim. 86 TL. Bir kere de o seçsin dedim. Evet. Evet, şimdi açılmış. Rokunluk yapalım. <laughs> Ben şuradan kaç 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 kaç, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Kaç kaç kaç. Of. Aa, salak. Aa, kaçtım kaçtım kaçtım. Oo, 6000 lira. Cash cash. Abi. 6000 dolar. Cash abi, cash cash.
Gözlük takalım mı arkadaşlar? Bilemiyorum ki, şimdi takalım mı? Neyse ya, takalım. Havalı dururuz. Havali. Azıcık daha para çalalım. Bir şeyler çalalım daha doğrusu. Para çalmayalım da. Korktum bir an sıkıştıracaklar diye. Ya. Yanlış yere gittim. Bir büyüyelim ya. O seçsin. Azıcık daha hırsızlık yapacağım. Benim paraya ihtiyacım var son zamanlarda. <laughs> Yok ya, buraya gitmeyeceğim. Sana gidelim. Ben direkt parayı alıp kaçıyorum abi. Görüşürüz abim. Hayırlı işler abim. Oh! Keş para abim. Keş keş. 16.000. Sağ ol abicim. Bu işte para var, ben buradayım. <laughs> Ben buradayım arkadaşlar. Ben buradayım. Sakin olun. Ben buradayım. Hep burada kalacağım. Bu abimize de gidelim. Bu abimiz azıcık tehlikeli gibi. Hadi bakalım yapabilecek miyim? Çok tehlikeli. 3 tane köpeği var abimizin. Şu ayıcığı da alayım. Televizyonu da alıp ben kaçar abim. Görüşürüz. Oh, yine paramızı aldık. Yine paramızı aldık. 6000 lira. 6000 dolar. Cash cash. Sağ olasın. Bir büyüyelim. Ya bir büyüyelim. Bir yaşartalım da. Baloya bu kızla gidelim. Niye olmasın? Edelim dansımızı. Ama asi çocuğuz azıcık ama neyse. <laughs> Yapıyoruz arada ya. <laughs> Şimdi gidelim. Şuradan ayıcığımızı alalım. Ay, ay. Ya benim aklıma ya. Çok yanlış yaptım. Neyse bir kere daha boyayalım. Evet, şimdi göz testimize geçelim. Start diyeyim. Hadi ya. Aa, D varmış. Hiç fark etmedim. Gözüm bozuk. <laughs> Neyse şöyle güzel bir gözlük alalım ama ya. Yakışır. Yakışır abime. Aslında gözlüklü olmayı seviyorum ben bir yandan da. Akıllı gibi gözüküyoruz ama hiç akıllı değiliz. Neyse. Platon evine gidelim. Ben nasıl gideceğim buraya? Abi geçmek imkansız. Nereye oynayacağını bilmiyorum ki ben adamın. Neyse. Tekrardan deneyeceğim. Şimdi. Keşke kaçsaydım abi ya. Direkt para almadan kaçsaydım. Dövüyorlar abi bizi. Dövüyorlar abi. Değmez abi. Dayak yiyip dayak yiyip oturuyoruz vallahi. Ya ama neyse. Bizim bugün iyi para kazandık arkadaşlar. Bu videonun devamı için like ve abone istiyorum. Abone olmayı ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 3 like gelirse bu serinin devamı gelir. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.